Yol dediğimiz bir sistemin üzerinde kurulmuş edebiyle, erkanıyla ve bunun da ötesinde bir tarihsel sürecimiz var. Bu süreç belirli dönemlerde kesintiye uğramıştır. Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Genel Merkezi olarak tüm şubelerimizde bir uygulamaya başlıyoruz. Bilgilendirme, bilinçlendirme ve iletişimi daha iyi bir hale dönüştürme çalışması. Biz genel merkez olarak şöyle bir iddiamız yok. Her işi biz iyi yaparız iddiasında değiliz. İyi yapmak için uğraşımız var. Bu doğrultuda ilk önce Hakk'a Yürüme erkanıyla yola çıktık. iki bin on birden önce bugünkü postnişinimiz Veliyettin Hürrem Ulusoy'un Anadolu'da kırk yerde dedelerle beraber yaptığı bir toplantı var. Bu toplantıda her bölgenin erkanları teker teker irdelendi, incelendi, bir çalışma yürütüldü. Bu çalışmanın sonunda on on bir Eylül iki bin on birde Hacı Bektaş'ta dedelerle bir toplantı yapıldı. Bu dedelerin yanı sıra Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu ve Anadolu'daki ocakların büyük bir kısmı bu yapının içerisinde yer aldılar. Bu erkanı Avrupa Alevi Birliği e, Genel Başkanı o zamanki e, şeydi, Turgut Öker, <laughs> evet. Turgut Öker olsun. Selahattin Özel Alevi Bektaşi Federasyonu Genel Başkanımızdı. Pir Sultan'ın Genel Başkanı Hüseyin Güzelgül'dü. Yani kısacası e, bütün bileşenler bir arada Allah eyvallah denildi, yola çıkıldı. Yıl iki bin yirmi dört. Gelinen noktada bir arpa boyu yol gidemedik. Bunun da ille dede olacak diye bir kuralı yok canlar. Ehil kişi, bu işi yapabilen kişi, diksiyonu düzgün kişi, daha doğrusu konuya vakıf olan kişi, kendini ufkunu biraz daha genişleten kişi. Biz bu ülkenin demokratik olmasını istediğimizi beyan ettik. Bu ülkenin laik olmasını istediğimizi beyan ettik. Bu ülkenin sosyal olmasını beyan ettik ve anayasamızın bu ikinci maddesinin bu ülkede uygulanmasını istedik. Ama ne yazıktır ki Bu ülke şer'i kurallar üzerinde durmaya çalışırken maalesef söylemiyle eylemi birbirinden farklı bir yapıda sisteme dönüşmüş durumda. Dert sizde, derman ellerimizdedir. Ararsan bulursun, verirsen alırsın, inanmazsan gelir görürsün. Canlar, çözüm sizin ellerinizde. Sizi bir başkası kurtarmayacak. Sizi siz kurtaracaksınız. Şimdi bunun gerisine doğru adım attığınız zaman bunun kurtuluşu yok. Bu yol demirden leblebidir yiyemezsin, ateşten gömlektir giyemezsin. Git gel, düşün taşını öyle gel. Düşünüp taşınıp ilk son üç sefer gidip geldikten sonra ikrar cemini kastediyorum. Kendi ikrar verip girdikten sonra bunun dönüşü yoktur. Hakka yürüyene kadar bu yolda hak neydi? Hak iki arasındaki metadan, paylaşımdan, adaletten, yaşamdan her şeyi üst üste koyduğunuz zaman hakkın yaratıcı, hakkın her zaman doğrunun yanında olduğunun bir gerçeğinin farkındayız. Öyleyse bizler birbirimizde dayanışma içerisinde olmak zorundayız. Biz sosyal canlılarız canlar. Bizler insanız. Bizler her şeyden önce insan olduğumuz için birbirimizden vazgeçemeyiz. Biz Türkçeden uzaklaştırdık. Yani cemevlerimiz aynı camiler gibi ticarethaneye döndürülmek isteniyor. Bizim şubelerimiz de aynı duruma dönüştürülmek isteniyor. Onun için bizler bunun rant üzerinden değil, çıkar üzerinden değil, sosyal dayanışma üzerinden bunları götürmemiz gerektiğine inanıyor ve bu hizmetlerimizin nasıl olacağını anlatalım.